Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Paper Duck evini oynatacağım. İlk olarak Paper'dan yapabildiğim tüm odaları yaptım ve işte bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi sizlere tanıtacağım. Burası değil tabii ki. Evimizin bu girişi böyle açılıp kapanabiliyor. Şöyle kapatalım. Yani arkadaşlar bunların hepsini ben başka bir gün yapmıştım. Bugün bulduk. Burada da paperduck var. Burada salonumuz var. Zaten görüyorsunuz, söylememe gerek yok.
Ne yaptıklarını anlat bize.
Şimdi bu mama sandalyesinde oturuyor. Gördüğünüz gibi burada bir arada boşluk var. Anne de yerisinin yerine oturdu yanlışlıkla. Arkadaşlar şu anda ben okuldan geldim ve öğle arasına geldim. Haberiniz olsun.
Ne yaptığını anlat bize.
Şu anda yumurta pişirdi. Tabağına aldı. Ve süt, süt bardağı. Sütü de şöyle alalım. Çık çık çık. Oturabilir artık. Şimdi yemeklerini yiyecekler. Evet, şimdi artık anne bulaşıkları kaldıracak. Bu bulaşık. Şunun şurasını çıkaralım. Çünkü yedi. Hop, dolaba geri yerleştirebiliriz. Bu da bulaşık. Sütümüz.
Buzdolabında başka neler vardı?
Buzdolabında kruvasanımız var. Sonra bir etimiz var. Yumurta ve süt var. Başka bir şey yok.
Tamam. Çok eğlenceli.
Yıkandı.
Yıkadın mı tabakları?
Hı hı. Tabakları, bardakları yıkadım.
Dolaba mı koyuyorsun?
Evet. Arkadaşlar bu ne dersiniz? Bu da şuralarında düğmesi olan mikrodalga. Şimdi artık çocuğu oyun odasına bırakabiliriz. Ama ilk önce üstünü değiştirmeli.
Burası oyun odası.
Ellerini,
Oyuncaklar tam dört tane. Burası da banyo. Bu şampuan.
ellerini mi yıkayacak?
Yok. Şu anlıkla yıkamayacak. Burası da işte yatak odası. Yatak odasından hemen üstümüzü değiştirelim. Çünkü dışarıya çıkacaklar. Kalın bir şeyler giysinler. Yani kalın gibi. Üstüne bir hırka, kalın hırka alsınlar. Böyle giydirdim. Şimdi annenin üstünü değişiyoruz. Annenin üstündeki duracak ama altını değiştireceğim. Altına bunu giydireceğim. Tabii çıkarsa. Şimdi gitmeden cilt bakımlarını yapacaklar. Göz maskemiz. Dur, daha başladı. Drink, drink. Evet. Yanaklarını pompon yapsınlar. Arka kapıdan çıkıp havuzları burası. Bu mayo. Bildiğimiz mayo. Çocuğun mayosu. Daha doğrusu bu mayo <laughs> değil. Gerçekten mayosu burada. Gerçekten bu, bu. O kızın mayosu bu. Gerçekten bu. O yüzden ben yanlışlıkla öyle yaptım. Burası da burası. Paperduck Antalya'sı. Biliyorsunuz Antalya'da, yani Alanya'da karşısında, denizlerin karşısında bir ada var. Adayı çizdim buraya da. Orada eskiden savaş çıkmış. Neyse yüzsünler bakalım. Ateşte de durabilirler. Ateş de var. Tamam, şimdi gidebilirler. Parka gidecekler şimdi de. Park burası. Geldiler. Anne bankta otursun. Burası bir motor. Böyle hani biniyorsun sallanıyor ya motorlar. İşte ben de bizim parkta da atı var. Yani bizim sitenin parkında. İşte bu da ben de bizim sitenin parkına benzetmeye çalıştım. Bu da bizim sitenin kitabı at. Bu ama motora bindi.
Tahterevalli. Ben söyleyemiyorum. Arkadaş olsaydı tahterevalliyi de bilirdi. Korunaklı salıncak, korunaksız salıncak. Korunaklı diyor ya. Kaydıraklı.
Cik.
<laughs> Annem de çekiyor da. En son ben burayı çiziyordum. Burası da hastane olacak. Bu hastanenin parkı. Burası da hastane olacak. Şimdi artık eve dönüyorum. Ben bunun ayakkabısını giydirmemişim.
Sağlık olsun. Bir daha giyinirsin.
Neyse. Hadi bakalım. Şimdi ellerini yıkasınlar.
Eller.
Piş piş piş. Oyun odasına ve akşam anne yemeği hazırlayana kadar çocuk da oyun oynasın. Gördüğünüz gibi. Ayakkabıları da şöyle. Şöyle karpuz şeklinde ayakkabı. Buralar sim arkadaşlar. Simli.
Bir giyseydi baksaydık. Çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Anne de birazcık dinlensin. Yalnız arkadaşlar şu ne dersiniz? Şöyle göster. Şu ne dersiniz? Bu yüz bin abone plaketi. Onu bile düşündüm. Bu televizyon. Ben bunu yaparken Ege ile Gaga izliyordum ve Ege ile, Ege ile Gaga'nın bu bölümünü izliyordum. Uçurtma bölümünü izliyordum ve uçurtma uçuruyorlar. Bu Ege, bu da Gaga. Benzetmeyi benzetebilir miymişim? Benzetebilir miymişim? Şöyle yapalım. İşte bizim televizyonda orada. Annem göstermiyor tabii. Çünkü onun önünde bir oyun alanı var gibi bir şey. Neyse. Benim televizyonun altına da benzetmeye çalıştım. Şimdi artık anne mutfak nerede? Mutfağa gidebilir. Mutfağı bulursak tabii. Bulduk. Şimdi akşam yemeğimizi hazırlayacak. Etimiz ve kruvasanımız. Kruvasanı fırında pişireceğim. Mikrodalga daha mantıklı. O ısıtmak için kullanılıyor. O yüzden fırında pişirelim. Fırınımızın da ateşi şöyle.
Tamam. Etimizi de şu ocağa koyalım bu sefer. Tamam. O sırada tabak kaşıkları hazırlıyoruz. Yani tabak bardakları. Mikrodalgada zaten bir şey. Etimiz pişti. Kruvasanımız da tamamdır. Etin yanına bir de bir güzel yumurta olsa mis gibi olur aslında. De benim yumurtam. Yumurta kahvaltılık bir şey. Arkadaşlar normalde bunlar çıkabiliyor. Şöyle. Tüm
Onlar sandalye mi?
evet bu sandalye tüm böyle bilmem işte böyle çıkıp takılabilen şeyleri arkasına çift taraflı bant ya da yapıştırıcı sürüyorlar. Şöyle mama sandalyemiz.
Halıların da çok tatlıymış.
Halım çıkmıyor maalesef. Şöyle betona koyalım. Şunu da bu tarafa dönük yapamayız. Çünkü o zaman bu tarafa böyle oturup yerler. O yüzden bu tarafa koymak zorundayım. Yemeğimiz uçtu. Yanlış yere koymuşum bunu. Tamam, şimdi kızını alabilir. Kızı bir arka. Gel bakalım ördekçiyi bırak. Evet arkadaşlar bunları ben çizdim ve ben kestim. Tamamdır. Şimdi yemeklerini yiyip uykuya yatıracağım. Burada da meyve suyu var. Zaten meyve suyu annesi için. Şakacıktan fışt, yıkadık ama anne yıkamayacak. Yardımcısı geldi. Akşamları geliyor. Fışt. Etimiz ve kruvasanımızı da koyacağız. Tamamdır. Şimdi bunları uykuya yatıracağız. İlk önce uykudan önce tuvaletlerini yaptım.
Eller.
Elleri unutuyorduk. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Burası da yatak odası. Otursun. Otursun çocuk burada. Uyku pijamalarını da hem göstermiş olurum size. Burası don askılı. Burası don, don rafı. Annenin geceliği var ama çocuğun yok. Çocuk o yüzden bunlarla yattı. Çocuğu hemen uyutalım. Şimdi annenin ilk olarak altını giydireceğim. Altı giyindi. Üstü de bu takım. Guk. Şöyle yaptım. Şöyle.
Neden ters uyudu?
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakal.